Ya var ya tam bak bu konu hakkında video çekecektim. Bin materyal vermişler. Hadi hani göster ama elletme. Ya neyse. Arkadaşlar yeni uyandım ve cidden artık yani bu yaptıkları çok saçma bir şey ben. Bugün sizlerle beraber Zula'ya artı yedi getirmişler. Bugün onun hakkında konuşacak. Beni izlemek isteyenler izlesin, izlemek istemeyenler izlemesin. Şimdi arkadaşlar farklı bir hesaba geçtim. Artı yediyi orada çünkü gösterebilirim. Şöyle bir çantaya gireyim. Herhangi bir silah, mesela avuk nerede? Gelin avukun üstüne göstereyim. Yükselt ve artı yediye basılabiliyor. Yani bugün arkadaşlar Zula'nın eksik yanlarını söyleyeceğim, artı yanlarını söyleyeceğim. Beni izlemek isteyenler izler, izlemek istemeyenler de izlemezse mutlu olurum. İzlemek isteyenler kalsın. Bugün arkadaşlar Zula'nın yaptığı saçmalıkları bahsedeceğiz. Ben zaten her zaman Zula'yı öven biriyim. Arkadaş ortamında da işte sen ıy Zula mı oynuyorsun dediklerinde Zula'nın artılarını söyleyen biriyim. Ama bu Zula'nın yaptığı çok saçma bir hareket. O kadar saçma ki. Şöyle söyleyeceğim bak, Zula'yı oynayan kitlenin, mesela Zula'yı oynayan kitlenin yüzde altmışı oyuna para yatıramıyor. Sen gidip neden artı yedi getirirsin ki? Bak artı yedi var ya. Lan ne güzel diyoruz işte şu e-spor seti kalkacak, fırsat sandığı kalkacak. Oyunda Zula altını azalacak diyoruz. Hani Zula altının değeri azalacak diyoruz. Üstüne artı yedi getirmişler. Bak şunu söylemek istiyorum. Hani artı yedi ne demek ya? Artı yedi ya, artı yedi. Ben bir yıl önce dedim ki artı yedi gelecek. Hatta o videoyu da açıklamayı bırakıyorum. İnanmayanlar gidip baksın. Ben bir yıl önce, bak bir yıl yani artı yedi muhabbeti yokken ben dedim ki artı yedi bu oyuna gelecek. Kaçarı yok. Hani her türlü gelecek. Ve bakın sizlere şunu söyleyeyim, bak çok büyük konuşuyorum. Bu üç veya dört beş güne kalkmazsa artı yedi ben de bak bir şey bilmiyorum. Hatta bak bunu normalde videoda söylemezdim ama söyleyeceğim. Benim tahminime göre ne olacak biliyor musunuz? Artı yediyi getirecekler, üç dört gün sonra kaldıracaklar ve şöyle bir tane fotoğraf at, yani post atacaklar. İşte siz istediniz, biz kaldırdık. Biz artı yediyi istemedik ki. Bak böyle bir şey olmazsa ben de bir şey bilmiyorum, bak rez alın. Böyle gidip bakacağım. Abi her şeye artı yedi basabiliyorsun artık ya, her şey. Zaten şu ikili bomba yok mu, ikili bomba? Baş belası anasını satayım. Oradan atıyorsun oraya gidiyor, oradan atıyorsun oraya gidiyor. Yani çok saçma arkadaşlar. Sizlerden bu videoyu yani kanalda abone olmak isteyen, like atmak isteyen atar. Yani şöyle söyleyeceğim, ben uyuyordum. Cidden uyuyordum. Zaten tipimden de belli oluyor. Girdim bir Instagram'a, yok artı yedi geldi ya, artık yeter Zula. Cidden yeter. Bu ne lan? Hani şöyle söyleyeceğim. Senin oyununu oynayanların yüzde altmışı yüzde yetmişi oyuna... Oha, transform kırmızı varmış lan. <laughs> Neyse dur. Senin oyununu oynayanların yüzde altmışı yüzde yetmişi bu oyuna para yatıramıyorsa sen neden oyuncu kaybetmek istersin ki? Zaten son zamanlarda siz de farkındasınız arkadaşlar. Zula böyle düşüşte, yani kimse bunu inkar etmiyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu saatten sonra kim bana ne derse desin kanalıma farklı oyun videoları da atacağım. Beni desteklemek isteyenler yorumlara ben yazıp, yani desteklemek isteyenler yazsın işte. Ya çünkü ben her zaman doğruya doğru konuşmayı sevdim ve Allah aşkına bu getirdikleri şey o kadar saçma bir şey ki, yani böyle saçma bir şey yok. Neyse arkadaşlar kendi hesabıma geçeyim, kasa deste açılımı yapalım hadi. Cidden hayat enerjim kalmadı. Bak yemin, bak ben bugün ne çekecektim biliyor musunuz? Allah çarpsın bak şunu çekecektim. Ben şey haberlerini gördüm. Şu işte e-spor seti kalkacak, bir daha fırsat, bir daha fırsat sandığı gelmeyecek diye bir şey demediler ama hani ben şey çekecektim, artık fırsat sandığı gelmeyecek mi, e-spor seti kalkacak mı? Yani bu saatten sonra e-spor seti kalksa da bir mana yok zaten, adam artı yediyi basacak her türlü.
Neyse ve bu arada ben şunu söyleyeceğim, hani bir şey bana soracaksın oğlum Zula'ya bu kadar laf ediyorsun senin artı altın bile yok diyenlere şunu söyleyeceğim. Ben şu zamana kadar en az yüz tane kanalımda hesap dizme videosu bulabilirsin. Bak yüz tane, her birine otuz lira say, üç bin lira para. Ya ben bunun hepsini kendi hesabıma yapsa artı altı yapardım. Ben ama kendi hesabıma yatırmıyorum. Çünkü ben Zula'yı bir tek videodan videoya oynayan biriyim. Yani diyorum ki takipçimin hesabını dizeyim en azından mutlu olsun. Ve bu arada güzel şeyler geliyor lan. Ve bu arada bu videoyu uzun tutmayacağım. Sadece şunları açacağım. Konuşmak istediklerimi konuşacağım. Yani direkt kapatırım zaten. Ve yani cidden hiç de video çekesim yok. Allah aşkına. Artı yedinin anasını satayım ya. Ben bak bir yıl önce dedim ki eğer bu gelirse Zula'nın cıvkı çıkar dedim ve yani artık bir şey demek istemiyorum. Yani şunları da bir açalım, bundan sonra kapatırız. Sizler de yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Yanda birazdan videolar çıkar. Onlara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Hatta hiçbirini açmaya gerek yok. Şurada bir tane de Atlantis desen var. Onu açalım. Ondan sonra kapatalım. Dediklerim bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi fikrinizi de belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Buraya kadar izleyenler de yorumlara ben filan yazsın. Hepinize kalp atayım. Görüşmek üzere.